Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Kızılcık Şerbeti'nin yapım şirketi açıklama yapmış. Olumsuz eleştirileri giderecek niyet ve iradeyi göstereceklermiş. Anladığımız kadarıyla senaryoya değişikliğe gidecekler. Evet arkadaşlar, bu noktadan belirtmek isteriz ki T V dizileri sıra dışı hikayeleri ve yaşantıları senaryolaştırır. Bu yüzden T V dizilerinde anlatılan hikayeler ve yaşantılar fazlasıyla abartılı olabilir. Evet, yeni haber için sizleri müjdelemek istedim. Kızılcık Şerbeti her cuma ekranlara gelecek. Tabii ki Firat Doğa sahneleri olmayacak. Senaryoda değişiklikler olacak. Olabilsin ki Doğa ve Fatih aşkına devam edecek. Şimdiden bu kadar. Ee, kanalımı izleyin. Yeni haberler olur olmaz sizleri yeniden belirteceğim. İyi seyirler. Hoşça kalın. Abone olmayı, videoları